Hiç şeker hastası tanıdığınız var mı? Ne kadar da tatsız bir hayatı var, farkında mısınız? Buna seyirci kalmak zorunda değilsiniz. Çünkü artık masum şeker Stevia G yedi var. Ona sağlığı için Stevia G yedi hediye ederek hayatını tatlandırabilirsiniz. Türkiye'de on milyondan fazla kişiyi etkileyen ve son zamanlarda neredeyse yüzde yüz artış gösteren diyabet kronik bir hastalıktır ve komplikasyonlarla seyreder. Peki hocam, bu komplikasyonlar nelerdir?
Diyabetin kalp damar hastalıkları, böbrek bozuklukları, körlük, inme ve hatta ayak ve bacak gibi uzuv kayıplarına varan ciddi sonuçları bulunmaktadır. Oysa ki iyi bir kan şeker kontrolüyle bu organ hasarları kontrol edilebilir.
Peki hocam, diyabet hastalarına Stevia G yedi önerebiliyor muyuz?
Gönül rahatlığıyla Stevia G yedinin insülin salınımını tetiklediği yapılan araştırmalarla kanıtlanmıştır.
Ayrıca yüzde yüz doğaldır. Dolayısıyla uzun dönemde oluşabilecek organ hasarlarını önlemede yardımcı olur. Yani şeker hastalarına daha kaliteli bir yaşam sunabilir miyiz?
Elbette.
Zehra halam bize Stevia G yedili kurabiyeler yapmış hocam.
Ah öyle mi? Ellerine sağlık.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Hmm, nefis olmuş. Çok güzel. Bunu sen yeme. Halan yapmış zaten senin. Sen ondan alırsın.
Ama bende kalsın hocam ya. Gerçekten çok iyi olmuş çünkü.
Çok güzel olmuş.